Ayşe Ünlüce e, kurultayda, büyük kurultayda divan başkanı olarak genel başkanın önerisiyle seçildi. Divan başkanlığı yaptı. Bu tabii ki e, Cumhuriyet Halk Partisi için, e, Eskişehir için de büyük bir gurur vesilesi oldu. E, onunla ilgili de Sayın e, Kazım Kurt'un ifadeleri var. Önü de söyleyeyim ama tabii Sayın Kazım Kurt'un ifadeleri üzerinden değil de Ayşe Ünlüce'nin divan başkanlığı e, konumunda bulunması ve gerçekten e, kurultayı çok iyi yönetmesi, hiçbir şaibeye yer bırakmayacak şekilde e, harika bir yönetim sergilemesine işaret etmişti Sayın Kazım Kurt. Onunla ilgili de e, Sayın Ayşe Ünlüce divan başkanı oldu. Üstelik bu tarihi bir kongre, hem program değiştirmişsin hem kongre seçimlerini yapmışsın ve divan başkanı Ayşe Hanım pürüzsüz, tartışmasız kırk yıllık politikacı gibi bu işi yönetmiş. Bundan daha büyük bir onur var mı Eskişehir için? Herkesin buna sevinmesi lazım. Bakıyorum şu şöyle dedi, bu böyle dedi falan, bunları geçecekler. Biz işimize bakıyoruz, yolumuza bakıyoruz. Bizi bu tür ufak tefek tartışmalarla kavga ettiremezler ifadesini kullandı. Şimdi Ayşe Ünlüce'ye ayrıca bir parantez açmak lazım. Bir de basın toplantısı düzenledi geldikten sonra. Aslında kendisi basın toplantısı düzenlemedi. Doğru olmaz bu ifade. Gazetecilerin değerlendirmelerini sorması üzerine yoğunlaşınca e madem hep topluca gazeteciler gelsin de bir açıklama yapayım'a dönmüş. İş aslında bir basın toplantısı kendisi düzenlemedi. Israrlı aramalar ve talepler üzerine gazetecilerin biraz basın toplantısı kıvamında gerçekleşti. Evet, gerçekten de büyük gurur verici bir şey. Ee, Sayın Ayşe Ünlüce'den önce, ilk bir dönem önce e, Yılmaz Büyükerşen e, divanı yönetmişti ve e, o dönemde de hatırlayalım işte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, şu anda Muharrem İnce e, yarışmıştı.
Muharrem İnce.
Aslında çekişmeli de bir kurultaydı, zor bir kurultaydı.
Evet.
Yılmaz Hoca orayı yönetmişti. Onu da hatırlatmış olalım. Sana ne anlattı e, bu görüntü?
Ya şimdi e, ben e, hem sosyal medyada hem televizyonda da bir kısmını seyrettim, Ayşe Başkan'ın yaptığı konuşma falan çok iyiydi. Hatta e, öğrendiğime göre de hiç çalışmamış. Yani bir yazılıda okumamış. Spontane yapmış.
Zaten son gün telefon, cuma günü telefon geliyor.
Evet, evet, evet.
Şey, pardon, perşembe günü, perşembe.
Perşembe günü telefon geliyor, akşam gidiyor. Telefon açıyor, işte genel başkan diyor, biz diyor şöyle düşünüyoruz diyor, kabul eder misin diyor, o da ederim diyor. Ondan sonra artık onun yardımcılarıyla falan konuşuyorlar. Da üç günlük sürüyor, üç gün boyunca da e, divan başkanlığı yapıyor ve her şey de çok güzel gidiyor. Yaptığı konuşmada büyük alkış alıyor falan. Ben bunları görünce biraz endişelendim. Ondan sonra ertesi gün Sözcü Gazetesi baktım. İşte C H P'nin kurultayı maratonun kahramanı diye Ayşe Ünlüce'ye haber yapmışlar. Eyvah dedim ben ya.
<laughs> Gidiyor.
Gidiyor. Çünkü C H P'deki biraz çevrilirse, şöyle bir kahraman falan ilan edilirse hemen operasyon düzenliyorlar.
<laughs> Evet.
Dedim şimdi ha, yarın dedim Büyükşehir Belediyesi'nin operasyonu başlarlar. Ayşe Hanım sabah şafak vakti evinde gözaltına alırlar. Hapse atarlar. Hatta bunu köşemde de yazdım da sonradan tabii dedim şaka şaka.
Yani böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Böyle bir şey de olmaz. Ee, ben e, Ayşe Hanım'ı gerçekten kutluyorum. Eskişehir adına e, gurur verici bir tablo oldu orada. Çünkü tüm e, Türkiye Divan Başkanı'nı Eskişehir'i konuştu. Ayşe Hanım sayesinde Eskişehir'de güzel oldu. E, ama şu yaptığım şakaya gelirsek, Ayşe Başkan C H P'nin adayı, şey, C H P Cumhurbaşkanı adayı olarak falan konuşulmamak şartıyla başına bir şey gelmez, onu da söyleyeyim. <laughs> Öyle bir şey de kimse konuşmasın.
O şerhi de koyayım. <laughs> Peki. Ali mesela Mansur Yavaş da bir hukukçu, avukat biliyorsun.
Evet.
Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, e, Türkiye'nin ikinci büyük kenti Ankara. E, Mansur Yavaş değildi. Sayın Ayşe Hanım tercih edildi. Sence neden?
Şimdi şöyle yani e, tabii Mansur Bey ayrı ama daha önceki dönemde de hatırlarsınız bir e, Aydın Belediye Başkanı, şimdi AK Parti oldu ama Özlem Çerçioğlu olmuştu. Ondan sonra e, evet o yönetmişti.
otuz yedinci o yönetmiş.
Ondan sonra e, Yılmaz Hoca yönetti. Sonra e, Ekrem İmamoğlu. Yani hep belediye başkanları yönetti. Böyle bir şey oluyor. Bilmiyorum tabii Mansur Bey e, belki başka bir neden vardır ama yani Ayşe Ünlüce tercih edilmiş sonuçta. Ayşe Ünlüce'ye davet yapılmış. E, buradaki tabii şu var. Yani bu hani onur, gurur diyoruz ya. Bunun, bu makamın ilk sahibi Atatürk.
Atatürk.
Şimdi onun için biraz e, önem affediliyor, gurur affediliyor. Bu da Eskişehir'den iki kişi yani bu koltuğa oturması e, çeşitli zamanlarda e, yani Eskişehirliler için işte gurur verici bir olay olarak değerlendiriyoruz.
Atatürk Divan Başkanı mıydı?
Tabii.
Öyle mi?
İlk. C H P'nin ilk kongresinde Atatürk Divan Başkanı.
Tabii.
Yani makamın ilk sahibi. Hmm. Şimdi e, şeyi söyleyeceğim. Yani buradaki ben bizi kendimize eleştirdim. Arkadaş şimdi Ayşe Ünlüce Büyükşehir Belediye Başkanı, Divan Başkanı herkese yazıyor falan bir şey. Abi kimse gitmedi. Hiçbir gazeteci yok. Yani şimdi gazete patronlarını eleştiriyorum ben. Kendimi de eleştiriyorum. Herkesi eleştiriyorum. Ya arkadaş buraya bir kişi gitmez mi? İki üç tane gazeteci gitmez mi? Yani şimdi Ayşe Ünlüce Divan Başkanı.
Canlı yayın veriyor bir sürü televizyonlar.
Ya veriyor ama yani şimdi biz
Ama sen S grubu ayrı tut, Özgür Bey oradaydı.
tamam o Özgür <laughs> hayır.
<laughs>
Ama o gazeteci olarak değil.
E olsun. O sonuçta gazetecilik yaptı orada.
Yani ben şunu diyorum yani
Delege olarak. <laughs> Büyük
<laughs>
bir şey yapıyoruz.
kurultay delegesi olarak.
Delege var.
Yazıyoruz ama biz bunları da takip etmiyoruz. Yani Eskişehir basını bence burada biraz e, sınıfta kaldı. Yani kendimi de eleştiriyorum. Herkesi eleştiriyorum.
Ben öyle düşünmüyorum yani.
Evet. Yani
Ben mesela yazı işleri müdürü. Ben bu ben muhabir gönderirdim ama ben hiç aklıma bile gelmedi. Çünkü bu ajansları var,
evet. Televizyon var. Hayır
Yok,
televizyonları var,
şu
bir de tek aday olduğu için belki de.
yayınlar var.
hayır tek aday ama şu var.
Tek adaydı.
Yani Eskişehir için ayrı. Şimdi ben bakıyorum başka illerden işte Kazım Kurt'u gördüm. İbrahim Aslan'ı gördüm. Farklı illerden yayın yaptılar. Geldiler hatta YouTube kanalları falan konuştular. Bilmiyorum. Hani şurada diyorum yani Ayşe Ünlüce divan başkanı olduğu için biz gidebilir miydik? Gitmeli miydik? Bence gitmeliydik. Yani burada hani bir kendimi de eleştiriyorum.
Evet. Çuvaldızı kendimize batıralım diyorsun.
Kendimi de eleştiriyorum. Yanlış anlaşılmasın. Biz de gidebilirdik yani bakabilirdik.
Evet.
Söyleyeceğim bunlar benim.
Evet. Ee, Murat, e, sen ne düşünüyorsun?
Valla şimdi Ayşe Ünlüce'nin divan başkanı olması mutluluk verici bir şey. Yani e, divanda başkanlık etmesi Eskişehir adını duyurmak için de önemli bir e, fırsat oldu.
Evet.
E, güzel de yönetti. E, tabii tek adaylı kongre olmasının verdiği bir şey de var, e, rahatlık da var.
Rahatlık var.
Yani hatırlarsınız, senin hatırlattığın Yılmaz Büyükerşen'in divan başkanlığı olduğu dönemde Muharrem İnce ile Kılıçdaroğlu kıyasıya bir yarışmaya girmiş.
Evet.
Hatta Yılmaz Büyükerşen'le Muharrem İnce'nin tartışması
Tabii bir imza sıkıntısı sorunu
Tartışması olmuş.
günlerce, tabii gün, günlerce konuşulmuştu.
falan vardı. İki tane isim arasında falan tartışma yaşanmıştı.
Şimdi bu kongrede tarihi bir kongre olarak nitelendiriyorlar ama işte tek adaylı bir kongre olması, e, çarşaf listenin bile,
Olmaması.
o çarşaf listenin yani e, blok anahtar listenin bile delinmemesi, yani o kongrenin artık e, seyrinin bir sakin geçeceği.
Anahtar liste vardı.
Ama ben başka türlü endişelendim. Mesela Hakkı e, yani tutuklarlar falan diye endişelenmişti. Hayır, şimdi Ayşe Ünlüce'ye takdir tamam da e, sonuçta bir şey yaptı. Üç gün sürdü, görevi bitti. Belki yarın bir gün hani konu gelmedikçe hatırlanmayacak bile ama yani böyle e, aşırı övgü ve güzellemelerle falan e, yapması da biraz e, o beni endişelendiriyor. Çünkü e, şeyh uçmaz müritler uçurur diye bir laf var ya.
Evet, evet.
Yani bu bir adım sonra işte Cumhurbaşkanı adayı bilmem ne falan filan.
Şimdi benim dediğim de o. Ya arkadaş hiç gitmeden bu kadar çok övülmemesi lazım. Yani gitsek orada gözüksek.
Yani şimdi evet, yani tamam, takdir tamam. Takdir de ediyoruz. Çünkü hem kendisinin Ankara'da e, Eskişehir Belediye Başkanlığı'nı e, tanıtması açısından da önemli. Hem de e, Eskişehir'in orada isminin divanın başkanı olarak e, duyurulması da önemli. Ama yani bu sürekli yirmi dört saat yani övgüler, güzellemeler, işte yolu açık, bundan sonra kimse önünde duramaz, <laughs> Cumhurbaşkanlığına kadar. Bunlar yazılıyor, çiziliyordu, o yüzden diyorum.
Ben hiç okumadım onları ya. Ama mesela biz Eskişehir'de yerel gazete olarak bunu yapmadık. İşte Sözcü Gazetesi birinci sayfadan kahraman ilan etmiş.
Evet. Evet. Aynen, aynen. Yani o, o yüzden öyle bir endişem var. Gerçi Ayşe Ünlüce yani olgun bir insan. Yani o, bu tür şeylere pek...
Evet, evet, kesinlikle. Ki basın toplantısı da kendisi düzenlemedi. Onu da altını çizmek lazım.
Evet, evet, evet. Biliyorum. Onu, onu, onu da duydum.
O gelişmeden haberi vardır.
Onu da duydum. Çok müracaat olmuş bizim arkadaşlardan yani.
Evet, gazeteci arkadaşlar.
İlla şu şeyin, e, kurultayın bir değerlendirmesini yapın diye.
Konuşalım.
O da hepsiyle tek tek görüşmek yerine böyle bir organizasyon düzenlemişler. İyi de yapmışlar. Yani endişem ondan.
Evet.
Yoksa e, herhangi bir şikayetim yok.
Ben e, geçtiğimiz salı günü biz Sakarya Gazetesi olarak bir e, nezaket ziyaretinde bulunduk. Yönetim Kurulu Başkanımızla birlikte. Ayşe Hanım'ı. Çok neşeliydi, çok e, şeydi, e, sevinçliydi. Ama baktım, hatta biraz da şey, benim yazıyı da okumuş, hani böyle Cumhurbaşkanı tutuklar tutuklar deyince. Yok diyor yani e, zaten o basın toplantısında söylemiş. Eskişehir'i bırakmaya niyetim yok diye. Ondan sonra dedim ya sakın dedim ben Cumhurbaşkanı adayı olarak falan konuşulmasın dedim. Ama ben de istemiyorum <laughs> zaten diyor.
E, o, o, o.
Ve e, şey çok rahattı ya. Böyle e, stres yok. Mütevaziydi, rahattı. E tabii yani zamanda hakimlik yapmış birisi olduğu için e, kendisini de bayağı iyi eğitim almış, iyi yetiştirmiş.
Evet.
E, çok rahat gördüm kendisini yani.
Evet.
Bu neden tercih edildiğiyle ilgili de herhalde kadın belediye başkanı
İstersen evet.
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 olmasının büyük şeyi oldu herhalde.
Etkisi oldu diye düşünüyorum. Bir de ben şuna bağlıyorum. Ben sanki C H P'nin Mansur Yavaş'ı olası İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı riske girdiği için çok öne atmak istemediğini düşünüyorum Sayın şeyin, e, Mansur Yavaş'ın.
Bilmiyorum.
Biraz onu geri planda tutuyor bilinçli olarak C H P diye düşünüyorum şahsen.
Bir de o yapılan haberler de işte Sözcü'nün yaptığı haberde Büyükerşen'in halefi diye yazmışlar Ayşe Başkanı. Doğru halefi de. E, şimdi Yılmaz Büyükerşen Ayşe Başkanı başkan adayı olarak gösterdi. Eskişehir'de tercih etti, oyunu verdi. Ve Yılmaz Hoca hep şey der. Ayşe Başkan'ın bu işte şey tercihi için benim altın vuruşum der. Hakikaten iyi bir altın vuruş yapmış ki bak divan başkanlığını bile <laughs> yaptırdılar.
Evet, evet.